Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte Storm Animations'ın Willow Tree Storm vs. Danny Minecraft animasyonu ve iki animasyona daha tepki vereceğiz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi animasyon çekeceğim kanalların sayısı azalmaya başlamıştı. Ben tepki vermemi istediğiniz kanallar sordum ve bir tane dostumuz <laughs> bayağı bir saymış sağ olsun. Bir süre bunlara tepki veriyor olacağım. Arkadaşım videolarına baktım. Kimisi 30 saniyelik fragman videoları ki zaten animasyon çıkmış bir şeyin fragmanı izlemek biraz saçma olur. Bir de kanalında çok kısa olan videolar var, işte böyle collab falan filan. Ben uzun olan videolarını izleyeceğim arkadaşlar. Siz de yorumlarda belirtin böyle yapmam daha mı iyi olur diye. Ama lafı da fazla uzatmadan hemen videoya başlayalım. Bakalım, bu şarkıyı da çok severim. Evet, animasyon biraz eskiye benziyor ama yine de hiç fena değil. Aydınlatma falan olsun. Yani bu savaşacak olan iki kişiyi hiç tanımıyorum. Evet. Bakalım neyiniz var? Gösterin bize. Evet. Güzel hareketler. Evet. Kılıcın dönmesi falan çok hoşuma gider. Bakalım. Bize ne hareketleriniz olduğunu gösterin. Güçleriniz var mı onu çok merak ediyorum. Her seride herkesin gücü oluyor. Sizin yoksa saçma olur. Aa evet, güçleri var tahmin ettiğim gibi. Oo! Evet arkadaşlar, animasyon biraz yavaş falan olabilir ama kullandığı efektler hiç fena değil. Bayağı güzel hatta. Aa, sürekli birbirlerinin içinden kılıç baltalar falan geçiyor ya. Ha, bu arkadaşımızın da geliştiğini görmek için sabırsızlanıyorum. İyi misin? Kimin tarafında olacağımı da bilmiyorum ki. Ah, neden savaştıklarını da bilmiyorum. Bakalım. Bir taraf tutmuyorum arkadaşlar. Sadece ne olacağını merak ediyorum. Oo. İkisi de güçlerini arttırıyorlar. Bakalım neler göreceğiz. Şey diyeceğim, biz iki kişi görüyorduk. Üçe mi çıktı bu kişi sayısı biraz önce acaba? Sanki emin değilim.
Evet. Dediğim gibi bir savaş olurken çok fazla şey yorum yapmam mümkün değil arkadaşlar. O yüzden bir şeyler oldukça tepki vereceğim. Ama şu yanan kollar çok güzel ya. Gerçekten. Evet, arkada biri sizi izliyor. Ha, en son kılıcını çağırarak ona zarar vermeye çalıştı ama olmadı. O kırmızı balta niye yerde onu anlamış değilim. Ha, anladım. Hiç merhamet göstermek yok tabi. Öylece öldürdü onu. Evet, hemen devam ediyoruz arkadaşlar, bakalım. Oo, şimdiden animasyonda daha da bir ilerleme görebiliyorum.
Ice in my veins, I've been driving this train.
Evet.
Years in this lane, there's no stopping this flame.
Bu şampiyon.
'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain.
Bir önceki savaştan sağ çıkmıştı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam.
Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed.
Ha.
All the squad here to play, and I got something to say, yeah.
Aa, ne oluyor? Bir şeyler oldu ama.
I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make.
Çok ilginç.
I turn flaws into flawless traits.
Bu ikisi ona karşı mı savaşacak yoksa?
I build tall, never capped in space.
Neden böyle gerçi çok da sorgulanacak bir şey olduğunu sandım.
I won't stop till I hear 'em say.
2 vs 1 yapmak sence mantıklı bir fikir mi? Ha, sanırım bu kişi güçlü ama emin değilim. Bu arada karakterlerimizin yine her zamanki gibi güçleri var. Ve bunun da taş gücü var. Allah'ım yarabbim.
6 a.m. and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend.
Aa, bu şarkı çok güzelmiş.
That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines.
Dostunu kurtardı ondan. Heh, o da gitti diyecektim ama gitmemiş.
And I'm through passing time, I choose stacking dimes.
Sen niye gitmedin? Sen de onunla beraber ayrılabilirdin buradan.
You snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day. I get lost in the words I say.
Ne yapıyor? Çok merak ettim.
I don't push pause, no, I push play.
Oo, power upgrade. Anlıyorum.
I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits.
Bakalım bu işler nereye gidecek?
I build tall, never capped in space.
Bir nevi dost olan kişiyi kurtardı arkadaşlar.
I won't stop till I hear 'em say.
Ama bununla baş başa savaşmak ne kadar mantıklı olur bilmiyorum. Çünkü güçlüye benziyor. İkisi de ışınlanıp duruyor. Böyle yaparken birbirlerine zarar veremezler ki. Ben böyle konuşurken birbirinize zarar veriyorsunuz ya, gerçekten çok sinir bozucu.
Bir şey oldu, ne oldu? Bir şey oldu ama ne oldu acaba? Bunlar birbiriyle bağlantılı mı onu bile bilmiyorum gerçi ama. Ya da sadece öylesine savaş animasyonları mı? Hani bir sebebe ihtiyacımız yok ama yine de dövüşelim.
Yeah. I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast.
Bakalım.
I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that.
Bakalım neler yapacaksınız.
I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back.
Bu silahlar çok tanıdık geliyor ama silahların herkes birbirine esinlenerek yapıyor.
I'm sick of being cautious, I'ma go cause something, can't stop this.
O yüzden şaşırmamak lazım.
I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless.
Bu dostumuz bazı sorunlar mı yaşıyor arkadaşlar?
Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name.
Böyle arada kırmızı oluyor, arada kendi rengine dönüyor falan.
Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed.
Ben de diyorum bu karakter çok tanıdık geliyor. Ben bunu Shadow Creeper'da görmüştüm.
On the attack, baby I'm bad. I just wanna get caught up in this life.
Adı neymiş acaba?
I'm crazy, I'm mad, do it no cap.
Lightning Gaiden JT olabilir.
Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed.
Storm da olabilir. İkisi de olabilir, emin değilim gerçi.
Baby I'm bad, baby I'm bad.
Oo, sinsi saldırılar. Aa, ve ben Trident'ı çok severim. Oo, ya arkadan saldırmak hiç hoş değil kardeşim. Evet, o da sana aynı şekilde aynı yara izini verdi. Gördün mü? Bu hayatta her şey karşılıklı. Ne ekersen onu biçersin. Keşke devamlı bir hikaye olsa daha etkileyici, daha farklı olabilirdi. Çünkü bunlar sadece savaşıyor gördüğüm kadarıyla. Zevkine, eğlencesine.
Got cash in the bag, stadium packed.
Biz izleyicileri mutlu etmek için, eğlendirmek için
Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life.
onlara normalde sahip
I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants you, better go live it up.
olmadıkları güçleri verip onları süper kötü ya da kahramanmış gibi göstererek mücadele ediyoruz sürekli.
Cash in the bag, stadium packed.
Evet, mavili kazanıyor gibi geldi bana. Evet, gerçekten büyük bir çarpışma. Ve bu yeniliyor galiba. Emin de değilim, tam emin değilim.
Şey diyeceğim. Bu sanırım kendisiyle ilgili bazı sorunlar yaşıyor arkadaşlar. Normal değil bir kişinin mavi kırmızı olması. Aa hayır, onu tamamıyla öldürecek. Evet, ilk başta tamamıyla öldürmemişti. Şimdi tamamıyla öldürdü. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Storm Animations'ın 3 videosuna tepki verdik. Hiç fena değillerdi. Hatta bence izledikçe videolarda ciddi bir ilerleme gördüğüme de eminim. Hatta şu kapak fotoğraflarına ileriden çok daha iyi videolar izleyeceğimizde de eminim arkadaşlar. Hiç fena değildi. Bayağı beğendim. Zaten Minecraft animasyonlarını genel anlamda seviyorum. Önerdiğiniz için teşekkür ederim. İşte her hafta üçer bölüm, üçer bölüm bu arkadaşları da bitireceğiz. Evet. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.